Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dans vlog çekiyoruz. Ama ilk önce biraz bakın. Yani ruj falan sürelim. İlk önce bu lip balm'ı süreceğim. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Tam renk, bir dakika. Tamam. Çok iyi yöntem buldum. Şimdi süreceğim. Şimdi sürdüm. Şöyle bir tane bilekliğim var. Şimdi taktım. Şimdi bir tane dans videosu geliyor.